Merhaba, bugün sizlerle kavurma eşliğinde nohutlu pilav yapacağım. Ee, kavurma, cacık eşliğinde nohutlu pilav iftar saatimiz için yapacağım. Öncelikle sizlere şunu göstermek istiyorum. Şu şekilde başlayacağım. Streç filmimi açıyorum. Dün akşamdan beri e, suya bıraktığım nohutlarım var. Gayet güzel şişmiş. Ben onu şimdi çok hafif e, ateşte onu hafif haşlayacağım. Ondan sonra pilavıma e, yapımında kullanacağım. Şöyle göstermek istiyorum. Çok da yakışıyor nohut pilava. Evet. Şu kadar yeterli olacaktır. Akşamdan ıslattığım nohutum gayet güzel şişmiş. Şu an tencereye koydum. Bir üç dört kepçe kadar koydum. Şimdi onu çok hafif kısık ateşte haşlayacağım. Haşladıktan sonra pilavımın yapımına başlayacağım inşallah. Arkadaşlar size söylemiş olduğum gibi bugün kavurma ve cacık eşliğinde nohutlu e, pirinç pilavı yapacağım ben sizlere. Şimdi yapımına başlayacağım. Öncelikle evde geçen videoda da yapmış olduğum gibi şöyle kavurmam vardı. E, ev kavurmam vardı. Kavanoza koymuştum. Ben bir miktarını şöyle küçük bir tencereye e, aldım. Onu ben hemen e, altını yakacağım. Hemen böyle kısık ateşte e, erimesini bekleyeceğim. Zaten kavrulmuş, zaten hazır bir e, kavurma. Hemen şöyle altını açıyorum. Kapağını kapatacağım arkadaşlar. Ve e, pilavımın hemen yapımına başlayacağım. Ocağımın altını açacağım. Evet, ocağımın altını açtım. Hemen şu şekilde başlayacağım. Şöyle kapağını da alıyorum. Söylemiş olduğum gibi ben genelde ölçü kullanmıyorum ama e, göz kararı e, yağımı yine koyacağım. Ben pilavlarımda tereyağı kullanmıyorum. E, sadece sıvı yağ kullanıyorum. Tabii bu isteğe bağlı olan bir şey. Herkes istediği her şeyi kullanabilir. Şu şekilde ben yağımı koydum içerisine. E, yağımın biraz ısınmasını bekleyeceğim. Onun hemen akabinde e, yıkamış olduğum, süzmüş olduğum pirinçlerimi ilave edeceğim. Yağımın ısınmasını bekliyorum. Bir taraftan da şöyle e, tekrar etmek istiyorum sizlere. E, evde yapmış olduğum kavurmamı ben bir miktarını e, kavanozdan çıkarıp küçük bir tencereye aldım. Onun burada ısınmasını bekliyorum. E, yağımın da ısınmasını bekliyorum. E, şöyle tuzum var benim, göstermek istiyorum. Ve akşamdan suya e, koyup ıslattığım e, nohutum var benim bir kasem. Onu pilavda kullanacağım. Emin olun ki çok lezzetli oluyor. Ee, şöyle yağıma bakmak istiyorum ben. Hemen altını biraz daha açmak istiyorum. Biliyorsunuz pilav her yemeğin yakı-, yanına yakışan bir e, yemeğimizdir. İsterseniz yanında sulu yemek, isterseniz bir salata, isterseniz e, benim gibi bir cacık da yapabilirsiniz. Hemen şöyle ben yıkamış olduğum, süzmüş olduğum pirincimi sizlere tekrardan şöyle süzüp Suyunu tamamen almak istiyorum. Bismillah deyip hemen şöyle, evet, pirincimi koydum. Pirincimi ben kavuracağım güzel bir şekilde. Ondan sonra suyunu, ondan sonra tuzunu, nohutunu e, ilave edeceğim. Şöyle çevirmek istiyorum. Karıştıracağım. Evet, birazcık pirincimi e, kavrulmasını bekleyeceğim ben. Pirincim kavrulurken ben de hemen e, suyumu kaynatmak istiyorum. Hazırda durması için. Evet. Evet, şimdi tencerenin kapağını açacağım. Ee, görmüş olduğunuz gibi pirinçlerim gayet güzel bir şekilde kavruldu. Ben suyunu e, kaynamasını bekleyeceğim. Ondan sonra hemen e, tuzunu e, ve nohutunu ilave edeceğim. İsterseniz et suyu kullanabilirsiniz. Ben bugün et suyu kullanmayacağım çünkü üzerine kavurmam var benim. Sosunu tamamen e, pilavıma vereceği için ben et suyu kullanmayacağım bugün. Siz isterseniz kullanabilirsiniz. E, akşamdan şöyle e, nohutlarınızı suya koyarsanız e, daha güzel şişecektir. Daha e, bir şekil alacaktır, büyüyecektir. Tabii nohuttan nohuta değişiyor arkadaşlar bu. Sizlere şöyle bir şey de söylemek istiyorum. E, pirincimizi fazla karıştırmayacağız. Çünkü biraz kavrulduğu zaman kırılma meydana gelebilir. Onun için fazla pirincimizi karıştırmayacağız pilavımızı. Hemen şöyle ben suyumu alacağım. Evet, pirincim tamamen kavruldu. Ben hemen şöyle Bismillah deyip e, suyumu ilave edeceğim. Pilavların lapa olmaması için e, suyu çok fazla koymayacağız. Çünkü su, e, su çok fazla pilavlara girdiği zaman biliyorsunuz lapalaşma meydana geliyor. Onun için şöyle pilavın üstüne e, çıkabilecek kadar suyu koyarsanız yeterli olacaktır. Hemen şöyle ben e, tuzumu da şöyle bir yemek kaşığı kadar ben tuzumu ilave ediyorum. E, yıkamış olduğum nohutum var benim. Onu ben hemen şöyle ilave edeceğim. Şöyle tekrar karıştıracağım. Nohutumun, pilavımın içine tamamen birbirlerine, e, birbirlerinin içine böyle karışması için, evet, şöyle şu şekilde gerçekten de çok lezzetli, e, çok mükemmel bir e, pilav oluyor. Her şey de yakışıyor yanına. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Şu an ben e, kapağını kapatacağım. Kısık ateşte e, pilavımı pişirmeye devam edeceğim. Pişirdikten sonra inşallah cacık ve kavurma eşliğinde sizlere sunumumu yapacağım.
Pilavımı açacağım. Şimdi kavurmam tamamen ısınmıştır. Şöyle pilavımı açacağım. Kısık ateşte e, pişiriyorum pilavımı lapalaşmaması için. E, şöyle çok hafif karıştıracağım. Ve e, şu şekilde pilavınızı yaparsanız şöyle ortalarında suyunu böyle tamamen çektikten sonra şöyle ortalarında e, yer boşluk açarsanız pilavınız tamamen hava alacaktır. E, ve e, lapalaşmayacaktır. Ve sizlere şöyle e, cacığımı da göstermek istiyorum. iki adet salatalığım var benim, soyup yıkadım. iki diş sarımsağım var benim. E, hemen şöyle sizlere e, cacığımı da yapıp göstereceğim. Çünkü pilavımın yanında servis edeceğim. Şöyle bir çay kaşığı kadar e, kuru nane atabilirsiniz cacığın içerisine. Ben e, sarımsağı ve e, kuru naneyi gerçekten de çok ama çok yakıştırıyorum e, cacığa. Şöyle bir tatlı, yarım tatlı kaşığı kadar da e, tuzunu ilave ederseniz, tabii o sizin hani yap yapacağınız e, cacık miktarına bağlı malzemesi. Ben e, bu kadarını kullandım. Sizler istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Hemen şöyle e, küçük bir rendem var benim. Şöyle cacığımın içerisine ben sarımsağımı da ben rendeleyeceğim. Ben çok yakıştırıyorum gerçekten de sarımsağı. Şöyle rendeliyorum onu. Pilavım pişene kadar ben de cacığımı yapıp sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, e, yoğurdumun içerisine kuru nanemi koydum, tuzumu koydum. İki diş, iki diş sarımsağımı koydum. E, hemen hemen şöyle salatalıklarımı soyup yıkadığım salatalıklarımı hemen doğramak istiyorum. Sizler isterseniz rendeye de vurabilirsiniz. Ben e, küçük küçük doğramayı tercih ediyorum. Biraz daha dişe gelmesi için. E, biz bu şekil çok seviyoruz salatalığı. Böyle biraz daha diri bir şekilde olması, dişe gelmesi şeklinde. Evet, şöyle hemen cacığımın salatalığını da ben doğramak istiyorum. Söylediğim gibi isterseniz siz e, rendeleyebilirsiniz de salatanızı. Ben salatayı doğradıktan sonra çok az maydanozum ve dereotum var. Ben onu da hemen sizlere e, göstereceğim. Onu da hemen doğrayacağım. Cacığımın içine koyacağım. Şöyle e, pilavımı tekrar karıştırmak istiyorum. Cacığımı yaparken şu şekilde kapağını bırakayım. Görmüş olduğunuz gibi e, pilavım tamamen suyunu çekmek üzere. Şöyle hafiften karıştırıyorum pilavımı. Hiçbir lapalaşma yok. Gayet güzel, tane tane inci gibi. Söylemiş olduğum gibi şöyle pilavının suyunu çektikten sonra şöyle boşluklar ortalarda etrafında bırakırsanız pilavınız hava, e, hava alacak, e, yapışma olmayacak ve e, gayet güzel bir şekilde pişecek, lapalaşma olmayacak. Ben ikinci salatalığımı da hemen doğramak istiyorum. Evet. Şu şekilde ikinci salatalığımı da doğrayacağım ben. Evet, onu da hemen yoğurt kasemin içine alacağım. Maydanozumu ve dereotumu doğramaya başlayacağım hemen. Şöyle. Evet, çok az dereotu, çok az maydanoz kullanacağım ben. Sizler istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. E, kişiye bağlı bir şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle çok az bir şekilde yıkamış olduğum maydanozu ve dereotunu ben küçük küçük kıyıyorum. Onu da ben yoğurdumun içine dökeceğim. Ondan sonra karıştıracağım. Ee, bir su bardağı kadar da su ilave edeceğim. Ondan sonra cacığım hazır olmuş olacak. Sizlere kavurma ve pilavla servis edeceğim inşallah. Evet, pilavım şu an benim pişti. Ben piştim sinyallerini veriyor zaten. Suyumu çektim diyor. Evet, şu şekilde. E, maydanoz ve dereotunu ben karışık şekilde doğradım. Sonuçta yine e, bir bütün <laughs> olacak yoğurdun içerisinde, cacığın içerisinde. Hemen şöyle tahtamı kaldırmak istiyorum. Pilavıma bakmak istiyorum. Pilavımı karıştıracağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi pilavım gayet güzel geldi. Tane tane bir pilav, yoğurtlu pilav. Sizler de deneyince emin olun ki çok seveceksiniz. Afiyetle yiyeceksiniz. İftarlarda e, isterseniz tavuk etinin yanına, isterseniz kırmızı kavurma etin yanına afiyetle yiyebilirsiniz. Ve iki üç dakika sonra e, pilavımın altını ben kapatacağım. Tamamen demlenmeye bırakacağım. Demlendikten sonra sizlere servisini yapacağım inşallah. Şöyle cacığımı da karıştırıyorum ben. Evet. Şöyle karıştıracağım.
Ben sulu cacık sevmiyorum fazla. Onun için fazla su katmayacağım. Hemen şöyle bir spatula eşliğinde de karıştırabilirsiniz. Çırpıcı olur, spatula olur. Hemen şöyle suyumu alacağım. Bir bardak su bardağı suyumu cacığımın içine koyup yavaş yavaş karıştırmaya devam edeceğim. Söylemiş olduğum gibi ben sulu cacığı sevmiyorum. Biraz daha e, koyu cacık sevdiğim için şu şekil sizlere göstereceğim. Evet, pilavım da oldu. Cacığım da oldu. Ben pilavımın altını şimdi kapatacağım. Ee, bir iki üç dakika, bilemediniz bir beş dakika demlenmeye bırakacağım pilavımı. Son halini sizlere tekrar göstermek istiyorum. Cacığım evet oldu. Hemen şunu çırpıcımı çıkaracağım arkadaşlar. Müthiş bir ikili. Sizler de yapabilirsiniz. Afiyetle yiyebilirsiniz. Hemen şöyle pilavımın son halini de sizlere göstermek istiyorum. Evet. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir yapışma yok. Lapalaşma yok. Çok güzel. Son olarak şöyle bir birkaç saniyelik altını biraz daha fazla açacağım. Evet. Söylemiş olduğum gibi pilavın suyu çekildikten sonra ortasını şöyle boşluklar açarsanız hava alacaktır pilavınız. E, lapalaşmayacaktır. Şöyle pilavımın altını ben tamamen kapatacağım. Bir beş dakika dinlenmeye bırakacağım. Ondan sonra servisime e, geçeceğim. Evet, pilavım pişti. E, pirincim, nohutum gayet güzel pişti. Sizlere şöyle göstermek istiyorum. Hiçbir şekilde lapalaşma yok. Gayet güzel. E, nohutum ve pirincim e, e, pişti. Tane tane inci gibi geldi. Evde geçen videoda yapmış olduğum kavurmam, hazır kavurmam vardı. Onunla beraber ben e, onun eşliğinde sizlere servis etmek istedim. Ve e, onun yanında cacık yaptım. Sarımsaklı, maydanozlu, dereotlu cacık yaptım. Şöyle sizlere şu şekilde gösterdim. Herkese afiyet olsun. Sizler de deneyebilirsiniz. İftar sofralarınızı e, bu güzel yemeklerle süsleyebilirsiniz. Sevdiklerinizle, ailenizle beraber afiyetli bir şekilde, afiyet bir şey, afiyetli bir şekilde yiyebilirsiniz. Videomu izlerseniz kanalıma beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdiden herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.